Yani toplumsal kurallara uymama şeklinde ifade edebiliriz. Genel olarak baktığımızda 5-16 yaş grubu arasındaki çocuklarda %6 şeklinde gözüküyor aslında. Erkeklere baktığımızda %9 oranında, erkeklerde daha fazla aslında. Kızlarda %1 ila %9, bazı araştırmalarda %9 çıkartmış ama kızlarda daha az. Yani ortalama %4.4'e doğru giden araştırma sonuçları da var. Yani erkeklerde daha fazla gözüküyor.
Bu da işte bayaq demin dediyi kimi də yetişdirmə tərzindən gəlir. Anadan gəlmə deyil ki, davranış pozuntusu. Anadan gəlmə
Hem öyle hem de hormonun da etkisi var, değil mi? Testosteron hormonu var. Kadınlarda östrojen hormonu var. Yani testosteron saldırgan olmaya neden oluyor. Biyolojik farklılıklar da var.
Daha müdafiə edicidir, daha döyüşkən.
Evet, öyle oluyor. Evet, dediğim gibi davranış bozukluğu tanısı alanlarda ne gözüküyor aslında? Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu çok fazla gözüküyor. Bakın %25 ila %42 arasında deniyor. Çok yüksek. Yani bu ne demek aslında? Her iki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip bireyden birinde davranış bozukluğu mutlaka var demek aslında. Evet, peki nedenleri nelerdir dediğimizde birçok neden var. Bir kere sosyal diyoruz, yani toplumsal nedenler var. Anne baba, yaşadığı yer, akranlar, mahalle bile etkili yani aslında. Psikolojik boyut var ve nörobiyolojik boyut şeklinde ifade edebiliriz. Evet, bu erken davranış bozukluğu ve ilişkili davranışların ortaya çıkışı modeli diye bir model var. Bu model güzel bir model aslında. Bakın çocukların özellikleri ve ebeveynlerin özellikleriyle ele alıyor. Çocukların özellikleri açısından baktığımızda çocukların mizacı çok önemli. Mizaç biliyorsunuz doğuştan getiriliyor. Mizaç açısından 3 tür çocuk var. Bunlar kim? 1. Kolay çocuk diyoruz. 2. Zor çocuk. 3. Yavaş ısınan çocuk diyoruz. Şimdi zor çocuk nasıl bir çocuk? Doğdu bebek, uyumuyor, yemek yemiyor, sürekli ağlıyor. Bunlar zor çocuk. Kolay çocuk nasıl? Hemen yatıyor, uyuyor, yemeğini yiyor, anneyle çok uyumlu diyoruz. Bunlara da kolay çocuk diyoruz. İkisinin arasındakine ne diyoruz? Yavaş ısınan çocuk diyoruz. Peki davranış bozukluğuyla hangisi daha yakından ilişkili? Zor çocuk. Zor çocuğun hangi yönü ilişkili biliyor musunuz? Anne ve babalar bunun mizaçtan kaynaklandığını düşünmeyip ne diyorlar biliyor musunuz? Bu çocuklar bilerek bize zarar veriyor.
Böyle dedikleri zaman çocukları nereye itiyorlar? Davranış bozukluğuna itiyorlar. Çünkü etiketliyorlar aslında. Çocuk da şöyle diyor: evet ya, ben böyle bir insanmışım zaten. Hani çok hareketliyim, vuruyorum. Zaten ben böyle bir insanmışım. Annem de böyle diyor, babam da böyle diyor. Ve ben de bilerek yapıyormuşum aslında bunu diyor. Bakın, etiketlemeleri neye neden oluyor? Davranış bozukluğuna neden oluyor. O yüzden zor, ne yapmanız lazım? Bu tür velilerle görüşürken size gelmezler ama kardeşini anlatabilir mesela. Çocuğun kardeşini o zaman olabilir. Mutlaka ne diyeceksiniz? Bakın, bu mizaç farklılığı ama iyi haber, yaşla birlikte kendini düzenleme becerilerindeki, öz düzenleme becerilerindeki artış bu zor çocukları neye dönüştürecek? Kolay çocuğa yaklaştıracak. Bir daha söylüyorum. Yaşla birlikte öz düzenleme becerilerindeki artış zor çocukları kolay çocuğa yaklaştıracak. Yani ne demek bu? Bu geçici. Yani evet, bebekliğinde böyle ama devam edecek diye bir şey söz konusu değil diyeceğiz.